Efendim, eğitim ve yaşama kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi bu bölümümüzde İstanbul Aydın Üniversitesi'ni ağırlıyoruz ve rektörümüz burada Profesör Doktor Sayın Yadigar İzmirli. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanımcığım.
Ve yine İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Ece Çalışkan. Ece Hanım, siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, tercih sürecin başladı hocam. Öğrenciler böyle işte biz de onlara rehberlik etmeye çalışıyoruz. Biraz da kurumlarımızla bir araya getirmeye çalışıyoruz. Neler söylemek istersiniz tercih döneminde öğrencilerimize?
Evet, öncelikle hepsine başarılar diliyorum ve elbette bu desteğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz şu anda gerçekten hayatlarında fevkalade büyük önem taşıyan bir noktadalar. Ömür boyu yürütecekleri bir mesleği edinmek üzere tercih yapmak durumundalar. Neler yapmalı? Elbette çok heyecanlı olduklarını biliyorum. Öncelikle artık puanları belli oldu. Puanlarını önüne koyup bir düşünme zamanı geldi.
Evet.
Ama bunun için gerçekten profesyonel destek almalarında çok büyük fayda var diye düşünüyorum. Öğrencilerimiz elbette kendi istekleri, arzuları, gönlünde olan meslek, yapmak istediği iş, bütün bunları düşünerek bir kafasında üniversite ya da bölüm oluşturmuş olabilir. Ama bunun kendi yetenekleriyle uygun olup olmadığı da çok önemli. Gerçekten bu işi yaparken mutlu olacak mı? Keyif alarak bir iş mi yapacak? Çünkü bu gerçekten insanın işini severek yapması ona ayrı bir başarı şansı tanıyacaktır.
Ve o zaman çalışıyormuş gibi de hissetmiyor insan kendini, değil mi?
Elbette, elbette, kesinlikle, kesinlikle.
Sanki iş değil o yani. Hani hayat şekli, yaşam tarzı gibi.
O yüzden bütün bunları bir araya getirip bir değerlendirme yapması lazım. Özellikle üniversite tercihinde üniversitenin akademik kadrosu, fiziki şartları, teknolojik imkanları, laboratuvar altyapısı, sosyal iklimi, kültürel iklimi, bütün bunları değerlendirerek tercih yapacaklar.
Hı hı.
Bu anlamda ben üniversitemizin tercih merkezlerinden rahatlıkla istifade edebileceklerini ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Şu anda 30'u İstanbul içerisinde, yani İstanbul ili içerisinde olmak üzere 158 civarında tercih merkezimiz var Türkiye'nin her yerinde.
Hı hı.
Buralardan destek alma imkanını mutlaka kullansınlar. En önemlisi de üniversiteleri mutlaka gidip görmek için gayret etsinler. Çünkü birebir görmek, o havayı teneffüs etmek, öğretim üyeleriyle konuşmak, kendisine o üniversitenin nasıl bir vizyon kazandıracağını hissetmek çok önemli. Bunun için özellikle ben üniversiteleri giderek, görerek tercih etmelerini öneriyorum.
Apayrı bir duygu değil mi? Evet, ne güzel. Hepsini sıraladınız. Bize bir şey bırakmadınız hocam.
Estağfurullah.
Vallahi ağzınıza sağlık. Ece Hanım, şimdi Avrupa Diş Hekimliği Birliği uyum müfredatı kullanıyorsunuz. Biraz araştırınca böyle bir şey gördüm açıkçası. Şimdi bu nedir Avrupa Birliği uyum müfredatı ve bunun öğrenciye sağladığı avantajlar ne olacak diş hekimliği fakültesine gelen öğrencilere?
Avrupa Diş Hekimliği Eğitim Birliği'ne uygun bir müfredatımız var. Diş Hekimliği Fakültesi'nde şu anda bu müfredatı uyguluyoruz. Bunun şöyle avantajları var. Öğrencilerimiz bu uyum içerisinde bu diplomalarla mezun oldukları için yurt dışında diplomalarının tanınabilirliği veya yurt dışında üniversitede, bizim üniversitemizde okurken çeşitli yurt dışı faaliyetlerden, üniversite ziyaretlerinden, öğrenci değişimlerinden yararlanabilmeleri için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve tüm üniversitenin diplomaları Avrupa Kredi Transfer Sistemi etiketli.
Hı hı.
Tabii ki bu da öğrencilerimize uluslararası alanda çok büyük bir avantaj sağlıyor. Tanınırlık aynı zamanda yurt dışında çalışabilmenin kapısını açıyor.
Evet. Peki hocam yeni fakülte var mı bu sene açılacak ya da diş hekimliği fakültesi var biliyorum.
Evet.
Evet, onun dışında neler var?
Tıp fakültesini inşallah oluşturacağız önümüzde.
Bu yıl alacak mı öğrenci?
Bu sene henüz öğrenci alma noktasına gelmiş değiliz ama sağlık bilimlerine gerçekten biz nitelikli ve çok hızlı bir giriş yaptık.
Evet.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'muzda şu anda 18 program var. Bunların birinci ve ikinci öğretimleriyle 36 programı yürütüyoruz. Biz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu oluşturmadan önce, bölümleri programları açmadan önce laboratuvar altyapısını oluşturduk. Son derece donanımlı, Türkiye'ye örnek teşkil edecek sağlık hizmetleri, sağlık alanında laboratuvar altyapımız mevcut.
Bu kesinlikle çok önemli değil mi? Laboratuvar altyapısı bu özellikle tıpta, sağlıkta.
Elbette, elbette. Kesinlikle, çünkü bu doğrudan doğruya insanla ilişkili. Orada yapılan hatanın telafisi yok.
Evet.
Ben hukukçuyum. Hukukta yapılan bir hatayı işte tabii gecikmiş adalet aslında en büyük adaletsizliktir ama gecikmiş de olsa bir noktadan geri dönme imkanı var.
Evet.
İşte Yargıtay var, üst derece mahkemeleri var vesaire.
Hı hı.
Ama sağlıkta yaptığınız zaman bir hayatı karartma veya kaybetme riski var. Onun için bunu biz çok ciddi, çok nitelikli bir eğitim biçiminde vermek durumundayız.
Kulağa bile korkunç geliyor. Hı hı.
O bilinçle, o sorumluluk duygusuyla hareket ediyoruz. Diş hekimliği fakültemiz aynı şekilde son derece donanımlı.
Evet.
Yeni açtığımız bazı bölümler var. Özellikle Sağlık Bilimleri Fakültemizde fizyoterapi bölümünü bu sene açtık. İlk öğrencilerimizi alacağız.
Hı hı.
Tarih bölümümüzü yine bu sene açtık. Oraya biz lisanstan çok lisansüstü eğitim yapmak üzere bir kurgulama yapmıştık. Ama öğrenci talebinin bu konuda da ciddi biçimde mevcut olduğunu gördüğümüz için iyi bir kadroyla bu bölümü başlattık. Mühendislik fakültemizde Yine teknolojik altyapısı fevkalade mükemmel olan teknoloji merkezimizle uygulamayı teoriyle birleştirerek <clears throat> eğitim veriyoruz.
Hocam siz hukuktasınız. Hukukta uygulama var mı?
Hukukta uygulama, hukukun uygulaması mahkeme salonlarıdır, dava dosyalarıdır, duruşmalardır. Biz öğrencilerimizi daha öğrencilik yıllarından itibaren bütün bölümlerde olduğu gibi hukukta da doğrudan doğruya uygulamanın içine atıyoruz.
Harika.
Yani suya atıyoruz, yüzmeyi öğrenecekler. <laughs> Lisans programlarımızda 3. dönemden itibaren yerinde uygulama dediğimiz sistemi uyguluyoruz. Bu hukukta da böyle, iletişimde de böyle, fen edebiyatta da işte görsel, güzel sanatlarda da aynı. Hukuk fakültesindeki öğrencilerimiz 3. Sınıf 1. dönemden itibaren adliyede veya en az 10 avukatın çalıştığı bürolarda haftanın bir gününü geçirmek zorundalar. Buraya oranın çalışanıymış gibi gidip işte adliyede veya büroda doğrudan doğruya dosyalar üzerinden inceleme yapma imkanına sahipler. Ben küçük bir, bu arada anımı anımsatayım.
Tabii ki.
Ben ismimdeki bir harf değişikliğini yaptırmak için dava açmak üzere mahkemeye başvurduğumda hukukçu olduğumu bilen hakim bey dedi ki siz hukuku yeni mezundum. Hukuk mezunusunuz ama dilekçe yazmayı henüz öğrenmemişsinizdir. Gidin bizim zabıt katibi size bir dilekçe yazsın dedi. Ve söylediği çok doğruydu. Biz bir dava dilekçesi nasıl yazılır? Emin olun bunu öğrenmeden, görmeden elbette usul hukukuna ilişkin pek çok konuyu öğrendik. Maddi hukuka ilişkin pek çok konuyu öğrendik ama dilekçe yazmayı öğrenmeden mezun olduk. Ama bizim öğrencilerimiz adliyeye gittiği zaman harcını nereye yatıracak, işte davayı nasıl açacak, hangi dava için işte nereye gitmesi lazım, bunları da öğrenerek mezun oluyorlar ve şanslılar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Elbette sanal mahkeme uygulaması da buna ayrıca ön destek olarak fakültemizde uygulanıyor.
Peki hocam hukuku çok güzel anlattı. Diş hekimliğinde nasıldır uygulama? Kaçıncı sınıfta başlar? Pratiğe ne zaman geçiyor öğrenciler? Ve muhtemelen kendi hastanenizde değil mi bunlara uygulamalı eğitim veriyorsunuz?
Evet, tabii. Evet. Sayın Hocam'ın ifade ettiği gibi bizim uğraşımız insan olduğu için hata payımız sıfır.
Evet.
Dolayısıyla diş hekimliği de üretilen bilimin, öğrenilen teorik bilgilerin tamamıyla uygulamasına bağlı bir branş. O yüzden teknik donanımın, fiziki koşulların, laboratuvar koşullarının çok iyi kurgulanması ve çok iyi bir müfredatla, çok iyi bir akademik kadroyla uygulanması gerekiyor.
Hocamın ifade ettiği gibi laboratuvarlarımız ve kliniklerimiz Ar-Ge çalışmalarına dayanarak çok ciddi projelerle yapıldı. Ve öğrencilerimiz bir diş hekimliği fakültesi 5 yıllık bir eğitimi kapsıyor. Öğrencilerimiz ilk 2 yılını laboratuvarlarında, yani preklinik eğitimini aldıkları bölümde fantom laboratuvarlarına geçiriyorlar. Fantomlar nedir? Bunlar simülasyondur, insan simülasyonlarıdır. Tıpkı insanı taklit ederler. 2 sene boyunca insan benzeri robotlarda çalışan öğrencilerimiz 3. sınıfta hasta almaya başlıyorlar öğretim üyelerinin gözetiminde. Öğretim üyeleriyle birlikte az sayıda hasta bir anda 4 ve 5. sınıfta artarak devam ediyor. 5. sınıfta entegre klinik dediğimiz alana geliyorlar. Sanki kendi muayenehanelerinin taklidi, bir sene sonra mezun olacaklar ve kendi başlarına kalacakları hava orada yaratılarak ve öğrenciler bahsettiğim her donanıma, her alete erişerek, her bilgiye erişerek 5 yıllık eğitimlerini tamamlıyorlar. Tabii bu süreçte ne çok önemli, şu çok önemli. Yani iyi bir teorik yüklemenin ardından biz öğrencilerimizin işlerini mezun olduktan sonra öğrenmelerini istemiyoruz. Her cihaza, her alete, evet, evet.
Galiba sağlıkta en tehlikelisi bu değil mi hocam? Yani.
Maalesef hastada öğrenmek mezun olduktan sonra veya ben bu cihazı görmedim desin istemiyoruz.
Evet.
İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde eklem ünitesinden, eklem laboratuvarından, lazer cihazlarından, halitozis, ağız kokusu kliniğine kadar her yer en üst donanımla dizayn edildi ve öğrencilerin hepsinin bunlara temasını, birebir dokunmasını, kullanmasını sağlayarak mezun etmek istiyoruz. Çünkü temel amacımız iyi bir teorik bilgiyle birlikte çok vaka görmesi, iyi bir pratik ve daha sonra o şekilde mezun olması. Amacımız farklı bir diş hekimliği profili yaratmak.
Peki genel olarak <clears throat> üniversitenin uluslararası ilişkilerini soracağım ama çok küçük diş hekimliği fakültesinin ayrıcalıkları var mı uluslararası?
Hı hı. Elbette ki hem başında bana sorduğunuz gibi bizim AKTS etiketlerimiz ADE'ye uyumlu müfredatımızla birlikte ve çözüm ortaklarımız bu konuda diş hekimliğinde dünyanın enleri sayılabilecek üniversitelerle olan anlaşmalarımızla öğrencilerimiz hem yurt dışına gidebilme imkanına sahipler, orada staj yapabilme imkanına sahipler. Ulusal projelerimiz, sosyal sorumluluk projelerimiz var. Diş hekimliği eğitimi gerçekten bedenen, manen çok zor, meşakkatli bir eğitim. Öğrencilerimizin bu sosyal sorumluluk projelerinde yer almalarına olanak sağlıyoruz. Sağlık turizmi gibi <clears throat> İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Hastanelerinin Bahçeli Evler, ADS, Ağız Diş Sağlığı Uygulama Merkezimiz var. Araştırma merkezimiz var ve Florya'da Diş Hekimliği Fakültesi Hastanemiz var. Öğrencilerimizin her iki yerleşkede mümkün olduğu kadar çok vaka görme, bizleri izleme imkanını yaratıyoruz.
Hı hı.
Sağlık turizmiyle ilgilenen de bir diş hekimliği fakültesi olduğumuz için yabancı hastaları da görmelerini, daha öğrenciyken bu teması yaşamalarını, bizleri izlemelerine olanak sağlıyoruz.
Ne güzel. Peki genel anlamda üniversitenin hocam bütün bölümlerinde var mı yurt dışı anlaşmaları? Nasıldır?
Elbette İstanbul Aydın Üniversitesi aslında Dünya insanı yetiştirmek üzere müfredatını kurgulayan bir üniversite. Zaten kampüsümüzde şu anda 3000 uluslararası öğrencinin bulunduğu, 96 farklı ülkeden 3000 uluslararası öğrencinin bulunduğu uluslararası bir kampüs havasında. Uluslararası ilişkilerimiz yine dünyanın seçkin 450 üniversitesiyle gerçekleştirilmiş durumda. Uluslararası konferanslar, kongreler, toplantılar düzenlemenin yanı sıra öğrenci hareketliliği bakımından, yani öğrencilerimizin eğitimlerinin belli bir dönemini yurt dışında yapmalarını temin edecek her türlü çalışmayı yapmış durumdayız ve bunu da ciddi biçimde destekliyoruz. Yani öğrencinin mutlaka bir yurt dışı tecrübesi edinerek üniversiteden mezun olmasını istiyoruz. Bunun için tabii Erasmus anlaşmalarımızın olduğu ülkelere gitmeleri önemli bir avantaj. Erasmus dışındaki ülkelerle de işte Farabi anlaşmaları çerçevesinde yurt dışına öğrencilerimizi gönderiyoruz. Yine uluslararası öğretim üyelerinin, değişik yabancı öğretim üyelerinin üniversitemizde ders vermeleri için her türlü fırsat yaratılmış durumda. Esasen uluslararasılaşmanın temelinde de belki bu kültürel yapının, dokunun oluşturulması ve eğitim öğretimin uluslararasılaşması yoluyla kültürler arası diyaloğun da sağlanması hedefleniyor.
Evet.
Özellikle ben bu konuda gerek DEİK vasıtasıyla gerek Yükseköğretim Kurulu ve Dışişleri Bakanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın destekleriyle Türkiye'de 25 binlerde 3 yıl öncesine kadar 20-25 binler civarında olan uluslararası öğrencinin bugün 70 binlere ulaşması bakımından önemli destekleri olan tüm kuruluşları ve bu arada Mütevelli Heyet Başkanımız Doktor Mustafa Aydın'ın DEİK aracılığıyla yapmış olduğu çalışmaları burada özellikle anlatmak istiyorum.
Altını çizmemiz lazım. Evet, biz de yakından takip ediyoruz hocam.
Evet. Evet.
Çok ciddi girişimleri var bu konuda.
Evet.
Evet, sürem çok daraldı. Açılış mesajını adaylara sizden aldık. Lütfen hocam siz kapanış mesajını verin çocuklara. Sizin bölümünüzü burada noktalayacağım çünkü devam edecek programımız.
Evet. Evet, diş hekimi olmak isteyen öğrenci adaylarımıza, sınavdan yeni çıkmış tercih yapacak tüm öğrenci adaylarımıza hayallerindeki mesleklere kavuşmalarını diliyorum. Sayın Hocam'ın da ifade ettiği gibi bahsettiğim tüm donanımı, tüm öğretim üyelerini hepsini görmeleri için de diş hekimliği fakültemize ziyarete bekliyoruz öğrencilerimizi.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ne güzel bilgiler verdiniz çocuklara yine.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili üniversite adayları, bir yere ayrılmayın. Hemen geliyoruz.